Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda sizlerle birlikte Minecraft'ta Survival'ın ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Bugünkü videomda evimizi düzen düzenleyip yani başta gördüğünüz gibi madene ineceğiz arkadaşlar. Bu arada skin'i e, Patrick Bateman yaptım. E, beğendiyseniz yorumlara iki, beğenmediyseniz yorumlara beş yazmayı unutmayın. Günün sorusunu sizlere soruyorum arkadaşlar. Sizler de benim Discord sunucumdan çekiliş kısmından e, çekilişlere katılabilir ve güzel ödüller kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da bir üst geçten söylemek istedim. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk, e, ilk söyleyeceğim şey, ben buraya bayağı güzel bir maden açtım. Ama meşalelerim vesaire vesaire. Her şey bitti, bir bunları Allah'tan bırakmışım buraya. Gidip e, kazma mazma falan da yok yani. Gidip biraz şey yapayım. Nedir onun ismi? Ee, e, tahta kazma yapayım biraz. İki tane tahta kazma yapabiliyorum. Bu çubuk falan yok yani ama olsun, yapmayacağım, harcamayacağım. Şu an gidip istesem alabilirim de yapmayacağım. Şimdi burada meşaleler vardı benim, e, dört beş tane altmış dörtlük falan vardı. Kömür falan almıyordum daha. <clears throat> Şimdi birazcık taş kazacağım. Burayı kazmayayım ya. Şurayı kazayım. İlk önce bayağı bir yani otuz tane veya kırk tane falan taş toplayayım ben en iyisi. Birazcık da odun toplarız. Hemen biraz taş toplayayım. Evet arkadaşlar, birazcık taş topla. Şunu at. Ah, şimdi oldu. Evet. <clears throat> Bu topladığım taşlarla gidip kendime taş kazma yapacağım. Taş kazmalarla demir kazıp demirlerle de demir kazma yapacağım. Ve demir kazmalarla da elmas bulacağım vesaire vesaire, böyle ilerleyecek arkadaşlar. Döngü gibi. Şimdi şurada ben birazcık odun da bulundurmak istiyorum. Çünkü böyle çubuk mubuk falan filan yapıyoruz. Bir beş tane yapayım yani. bir, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane olsun hadi. Evet, tam oldu on tane. Şimdi bu tahta kazmaları bırakayım ben. bir, iki, tamam. Bir tanesi şurada dursun. Şimdi birazcık gidip ıı, şey yapacağım. Tahta. Çubuğumuz da bitti. Şimdi birazcık taş kazma yapayım. Ha, pardon, balta. Şöyle baltamız hazır. Pardon, taş değil ya. Taş nerede? Aa, taşlar bitmiş. Tahta yapıyoruz madem. O zaman tahta yapmayalım. Tahta vardı bizim ya. Evet evet, tahta var bizim.
Bu kadar yeterli olacağını düşünüyorum. Ve bunları alıp gidiyorum dışarıya. Oh mis ya. Bu arada <clears throat> şu kenarları odun yapacağım. Çatı falan da yapacağım. Güzel güzel şeyler yapacağım arkadaşlar. Sizler de video like atmayı, bir de kanalıma da abone olmayı unutmayın. Etler falan da gitmişti. Et de toplayayım birazcık ben. Et toplayayım, bir de odun kasıp geleyim ben. Evet arkadaşlar, şu anda e, bunlar var şu an envanterimde ama bu kadar odun kastım gördüğünüz gibi. Bu kadar odun kastım ve bu kadar kürek falan yaptım. Yemek falan da aldım birazcık, yemeğim falan gitmişti. Fırın falan yaptım. Şimdi dışarı çıkıp ne yapacağız? Hemen sizlere onu söyleyeyim ben. Kum bulacağız. Kumlardan cam falan vesaire falan yapacağız. Bir şeyler bir şeyler yapacağız işte. O zaman hemen bir şey bulalım. Ah, gördüm. Kumlar şurada. Hemen şuradaki kumları birazcık kazıp cam yapalım onlarla arkadaşlar. Şöyle kırıyoruz iyice, kırıyoruz, kırıyoruz da kırıyoruz. Hemen hemen şöyle şurayı da hop birazcık kum kasıp gelelim o zaman arkadaşlar. <laughs> Hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hop dedik ve iki tane kum şeyimiz geldi arkadaşlar. Bir tane küreğim kırıldı. Her neyse. Şimdi biraz daha acıkmışız, yiyelim şu elmaları ya. Bir tane yeterli. Ne atalım, sinir oluyorum ben. Evet, evimiz hangi yönde? Şu taraftaydı. Şimdi birazcık cam toplayıp geldim. Şimdi bu camları eriteceğiz ve pardon bu kumları eriteceğiz ve kumdan cam yapacağız arkadaşlar evimize. Bir tane daha yemek, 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 yemek zorundayım. Tamam, yedik. Evet. Tarla yapmayı düşünüyorum ama bu bölümümüz, bölümümüz tarla yapmak değil, evimizi düzenlemek ve madene girmek. O zaman bunları, bunun yirmi tanesini falan yapalım. Veya otuz beş tane yeter ya. otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş. Tamam, bunlar bende kalacak. Bu bende kalsın. otuz iki, otuz üç. Tamam, otuz altı tane, otuz altı tane olsun. Bunu şimdi yanına bir bunu koyalım. Şunu koyalım. Şunu da koyduk. Tam olacak. Bir dakika. Ha, tamam. Bunlar da burada duracak. Yedek. Evet, gelenler burada biriksin.
Şimdi ben bir tane camımı koyayım. Şuraları açacağız. Abi içeri meşale koymak istemiyorum. İğrenç duruyor cidden yani. Ben sevmiyorum. Siz meşaleyi seviyor musunuz? Yorumlar, yorumlara yazın. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hmm. Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört. dört tane açsak orada iki tane kalıyor. Buradan da açarsam evet. Tam oluyor. Buraya beş tane cam gelecek. Bir tanesini koyalım. Bu tarafa da beş tane. iki tane kalır şuradan. Bir tane koyuyoruz. Şurayı kırıyoruz. Şurayı kırıyoruz. Burayı da kıracağız. Evet, burayı da kırdık ve gördüğünüz gibi böyle oldum. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane var. üç tane kalsa orada da üç tane kalsa orada da kaç oluyor? altı ve dört. bir, iki, üç. Böyle güzel oldu mu? Yok, burayı da kıracağız. Burayı da kıralım. Sonra şurayı da kıracağız. Çünkü iki kalacak. Orada orada iki blok kalmış. Burada da iki blok kaldı. Böyle bir şekilde olacak. Buradan da iki blok kıracağız. Şurayı bazenleri kapatalım. Video, video kayıtta değilken burada iskelet vardı. Beni öldürmüştü de Allah'tan uyuduğumda burada spawn oldum. Burada spawn olmasaydım gitmişti. Her neyse, buraları da kırıp camlarımızı eklemeye başlayabiliriz. Bunları ekleyelim ve buradaki on iki tane camımızı alalım. Buraya, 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 evet. Buraya, buraya ve şuraya da koyalım. bir, iki, üç, dört. Şu iki camı alalım. Evet, daha kaç tane olacak? bir, bir, iki, üç, dört, beş. Akşam olmaya başladı. beş cam daha gelsin. Ben bir geleyim o zaman. Ben bir dışarıda et toplamaya gideyim. Kılıç falan yapayım kendime. Toplayıp. O zaman hadi bakalım. Hihi. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi uyuyoruz. Evet. Şu an uyandım ve gördüğünüz gibi kalktım. Şimdi camları koymuştum daha demin ben. Evet, koymuşum. Bu burada pişsin, umurumda bile değil. Lan on dört burada yirmi. İyi tamam, kalsın, boş ver ya. Evet, şimdi ben kendime kılıç yapacaktım. Taş yok. Taş toplayalım o zaman. üç. Bayağı bir toplayayım, kılıç yapacağım bayağı.
Şuradan, şuradan. Bunlar kaç tane yapabiliyorum? on dört tane oldu. iki, dört, altı, pardon. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. yedi tane kılıç yapabiliyorum. Şöyle, evet. Nerede bizim çubuklarımız? Şurada. Hop yaptık. Şunu şuraya. Yani yanıma şunu da üçe, bunu dörde, beşe, altıya tamam. Bu da buraya. Bir tane de olsun. Bu da burada dursun. Küreğimiz de var bir tane. Oh çok iyi şu an ya arkadaşlar. Bayağı mutluyum. Birazcık odun toplayacağım ama bunun gibi odun değil yani. Bunu çevirmeden. Çünkü şu kenarlara koyacağım. Dış mekan olarak gözükmesi için güzel durur. O zaman gidip bir toplayalım hemen. Koş. Koş. Şu odundan toplayacağız. Şu odun güzel duruyor yani. Kenarlarda. O yüzden bunları alacağım. Hemen alıp geleyim ben. Evet arkadaşlar, şimdi e, odunları topladım. Gördüğünüz gibi şurada. Şimdi şu kenarları keseceğim dışarıdan ve bu odunları ekleyeceğim. Etle kızartıyorum. Bir sürü et topladım. Şunları kıracağız. Bunu koyacağız. Daha güzel durur diye düşünüyorum. Aldık bunları. Şöyle bir dakika. Şu taraf. Heh. iki, üç, dört. Evet. Bu tarafa yaptık. Sıra bu tarafta. Buraya da gelip bloğumuzu koyuyoruz hemen. Şöyle burayı da kıracağız. Evet, hemen hızlı bir şekilde kırdım. Ve bloklarımı koyuyorum ve koydum. Şimdi koşarak karşı tarafa geçiyorum. Bu tarafın bloğunu da kırıyorum. Bunu da kırdım ve dört, sekiz bilmem ne bilmem ne. yedi tane kaldı ve bunu da son dört blok ekliyorum. üç tane blok bana kalıyor. Onu da wood'a çeviririm. Oak wood'a çeviririm direkt. beş tane koyacakmışız. bir, iki, üç, dört, beş. Aşağı atlıyorum ve şimdi iki tane bloğumuz kaldı. Bunları çevireceğim. yirmi beş bloğum oldu toplam. Bunu da koyacağım, bunu da koyacağım. Etlerimiz pişmiş on iki tanesi. iki tane kalmış. on sekiz, on dokuzuncu şeyimiz oldu. Bu camları da buraya koyuyorum.
Bunu da alıp kapatacağım fırını. Evet, fırını kapattım arkadaşlar. Şimdi e, buradan bu etleri buraya koymayacağım. Direkt e, etleri yiyeceğim. E, sonra da aşağı inmeyeceğim bugün ya. Bu videoda aşağı inmeyeceğim arkadaşlar. Bu video düzenleme, yiyecek bir şeyler toplama videosu olsun. Evet, şimdi bunları buraya, bunları buraya veya bunlar bunların envanterinde dursun. Yemekler bu tarafta, kılıçlar bu tarafta. Şöyle şunu koyayım. Bunu alayım. Bunun canı daha fazla en azından. Bunu buraya. Bu en başa. Bu buraya. Bu da buraya. Neyse, bu da burada olsun. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Sizler de videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna tıklamayı unutmayın. Ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Bu arada arkadaşlar günün sorusunu ve Discord sunucuma katılmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.